Herkese merhabalar. Ben Birecik Devlet Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları ve Baş Boyun Cerrahisi Uzmanı Doktor Rafet Yıldırım. Bugün sizlere üst solunum yolu enfeksiyonuyla ilgili bilgiler vereceğim. Bildiğiniz gibi üst solunum yolu enfeksiyonları soğuk havalarda, özellikle bu kış aylarında artış gösteren yüzde seksen beş civarında oranla çoğunlukla virüslerin oluşturduğu enfeksiyonlardır. Bunlardan nezle dediğimiz soğuk algınlığı genellikle hafif seyirli, düşük ateşli seyreden ya da ateşsiz seyreden, hapşırık, hafif halsizlikle seyreden hastalıklar iken influenza dediğimiz grip hastalığı ise daha yüksek ateşle seyreden, şiddetli kas eklem ağrıları yapan, özellikle de bağışıklık sistemi düşmüş, ileri yaşta ek hastalıkları bulunan hastalıklarda ağır seyredebilen bir hastalıktır. Konuştuğumuz gibi üst solunum yolları enfeksiyonu çoğunlukla virüsler tarafından oluşturulduğu için antibiyotiklerin tedavide yeri yoktur. Fakat bazı durumlarda bunlar neler olabilir? İlk üç dört günde iyileşme, klinik olarak iyileşme görürken sonradan kötüleşme ya da bir hafta on günü aşan zamanlarda iyileşmeme durumunda sekonder bakteriyel enfeksiyon dediğimiz durumlar oluşabilmektedir ve bunlar için antibiyotik tedavisi gerekebilmektedir. Bu açıdan bir kulak burun boğaz hekimine başvurmak önerilir. Özellikle erken çocukluk döneminde üst solunum yolları enfeksiyonu takiben görülebilen, şiddetli kulak ağrısı ve ateşle seyreden orta kulak iltihaplarında ise sonrasında oluşabilecek komplikasyon dediğimiz sıkıntılar oluşabilmemesi açısından bir kulak burun boğaz hekimi muayenesi önerilir. Herkese iyi günler dileriz.